Başkanım, yaşanan tatsızlıktan dolayı özür dileriz.
He, vallahi kusura bakmayın.
Bizle bir alakası yok yani.
Elimizde olmayan.
Siz de oradan gördünüz mü? Bizde pek bir şey yok yani. Olay.
Akdeniz Köselerli Yörükleri Derneği yöneticileri, İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve önceki dönem Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a 24-25 Temmuz tarihlerinde düzenledikleri şenliklere verdiği katkılardan dolayı teşekkür ziyaretinde bulundu. Çalışma ofisinde Kocamaz'ı ziyaret eden Köselerli Yörükleri Derneği yöneticileri, Yörük buluşması şenliğinde yaşanan olaylardan dolayı üzgün olduklarını belirterek, bu durumun kendileriyle bir alakası olmadığını ve çok derin üzüntü duyduklarını söylediler.
Başkanım, yaşanan tatsızlıktan dolayı özür dileriz.
He, vallahi kusura bakmayın.
Bizle bir alakası yok yani.
Elimizde olmayan.
Siz de oradan gördünüz mü? Bizde pek bir şey yok yani. Olay.
Böylesine çirkin bir hadisenin yaşanmış olmasından dolayı büyük üzüntü duyduğunu ifade eden Kocamaz, aslında toplumun önünde olan makam mevki sahibi insanların bu işleri tahrik etmek yerine durdurmaya çalışmaları gerektiğini söyledi.
Böyle bir hadise olsun istemezdik. Keşke olmasaydı.
Hayırlısı olsun başkanım. Vardır bunda da.
Aslında toplumun önündeki insanların bu işleri tahrik etmekten ziyade durdurmaya, sakinleştirmeye çalışması lazım ama maalesef böyle bir hadise yaşandı.
Fikir ve düşüncelerinde halen ısrarcı olduğunu, yanlış eksik bir şey söylemediğini belirten Kocamaz, yapılan provokasyonun önceden planlanmış olduğunun çok açık olduğunu dile getirdi.
Ben fikir ve düşüncelerimde halen ısrarcıyım. Yani benim fikrimde, ben orada yanlış, eksik bir şey söylemedim ki. Ben dertleri anlatıyorum.
Evet.
Ama benim anlattığımı dinleyen yok. Kafalar başka yerde. Önceden planlanmış bir hadise.
Planlanmış. Sizin geleceğinizi, mesela oradakilerin çoğunda
Yani benim üzüldüğüm orada ne biliyor musun? Siz amatörce emek çekiyorsunuz. Birileri geliyor onun üstüne turp sıkıyor.
Düzenlenen etkinliğin böyle bir olaydan dolayı gölgede kalmasının en büyük üzüntüsü olduğunu söyleyen Kocamaz, birileri hala bu durumu şova dönüştürmeye çalışıyor. Böylesi bir günde insanların bu güzel etkinliği gölgelemeye hiç kimsenin hakkı yok. Siyaset böyle bir ortamda değil, sahada yapılır, vatandaşla yapılır dedi.
Siz iyi niyetle düşünüyorsunuz ama birileri onu fırsat biliyor, şova döndürmeye çalışıyor.
Evet.
Bu hoş değil. Yani ya siyaset sahada yapılır.
Orada benim konuştuğum şeylerin içerisinde siyaset, mayaset yok. Ama adam kafada onu önceden planladığı için fırsat kolluyor.
Algılamış.
O iş olmadı.
Burhanettin Kocamaz'a hiç kimse bir şey yapamaz diyen İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kocamaz, alnı açık başı dik sokağa çıktığını ve kimseye veremeyeceği bir hesabı olmadığını vurguladı.
Ama ben sizin adınıza üzüldüm. Yani yoksa Burhanettin Kocamaz'a Allah'a şükür hiç kimse bir şey yapamaz. Yani orada sonra konuşmasını izledim. Diyor ki ben onun yerinde olsam sokağa çıkamam. Lan oğlum ben alnım açık, başım dik çıkıyorum. Yani benim kimseye veremeyeceğim bir hesap yok ki. Allah'a çok şükür.
Benim hakkım yenirken siz neredeydiniz?
He. Yok onlar, hadi geçtik onları ya.
Evet.
Yani ben burada mücadele ediyorum. Ne için? Bu ülkenin içerisinde bulunduğu sıkıntılardan bir an evvel kurtulması için mücadele ediyorum. Siz de edin. Ama siz sabunlamaya çalışıyorsunuz. Mücadele edene de böyle provokasyon yapıyorsunuz. O kimseye yakışmaz yani.
Ziyarette Akdeniz Köselerli Yörükler Derneği tarafından Kocamaz'a katkılarından ve katılımından dolayı teşekkür plaketi sunuldu.